Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl oynuyoruz. Evet, Brawl Stars aslında ama hileli Brawl Stars yani. Bakın elmasa nasıl? Bakın benim böyle karakterlerim var. Dur, bu değil de. Bakın. Mesela şimdi şeyi neye alalım? Mega yok, mega almayalım. Frank alalım.
Your face.
Bunu alalım. Tamam, seç.
Pop and chop.
Böyle şeylerim var. Hangisini alalım? Duello.
Go, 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 go!
Bir bu olsun. Diğeri de hiper şarj olsun. Diğeri de Edgar olsun hadi. Diğeri de Edgar olsun. Hadi bakalım. Hadi girdik. Bismillah. Çok gizli bir yere saklanacağım var ya, beni bulamayacak.
Stack run!
Şöyle saklanalım. Bu az vuruyormuş. Neredesin? O da saklanıyor sanırım. Bunu ben yaptım. Tamam. Bu bayağı çok vuruyor ama. Geliyor ya. Ama bir türlü isabet ettiremedi. Yer bayağı azaldı. O kazanacak ya. Ah ya, o kazandı. Ama şimdi bununla benim karakter ismim Master. Bak bak bak. Aa bakın, bunun ışınlanma özelliği var. Ha ha ha. Sen beni ne sandın? Ha ha ha. Ve işte biz kazanırız. Gördüğünüz gibi onun aklını okuduk. Neredesin? Ya bununla mı beni öldüreceksin? Ya Allah aşkına ya. Ya. Ya sen bunu nereden aldın?
Faster than lightning.
Şimdi.
Why is everyone so slow?
Ya bunu da bizde ya. Bu da bizde.
Turn it to max!
Selamun aleyküm. Öldürdüm. Evet, çok güzeldi. Arkadaşlar Nulls Brawl oynayanlar abone olup like atsın. Bakın burası böyle. Nasıl? Çok güzel değil mi? Şimdi hangi savaşçıyı açalım? Hepsini açtım. Yorumlara hangisi açmamı istiyorsanız yazın. Hadi bunu açalım. Bunu açalım. Evet, geliyor karakterimiz. Şöyle hepsini. Başkası olmaz. Şimdi şöyle taşıyayım. Şöyle. Dikenli, dikkatli. Dikenli alalım. Çok güzel, tamam. Eşya vuruş alalım, iyi vursun. Aksesuar kayboluş. Saksı değişimi. Anlamadım aslında ama kayboluş. Bu ne? Bunu da kalkan alalım. Ve bununla kalmıyoruz. Şöyle. Ve bununla da kalmıyoruz. Hemen kıyafetin... Bir tane mi kıyafet var? Aa, bir tane kıyafet varmış. Hadi alalım. Şimdi seç. Tamam. Şimdi hesaplaşma oynayalım ama çift. Şöyle tek oynayalım. Hadi bakalım. Oo, iyi arkadaşım var. Edgar da var orada, gördüm. Ama bunun bir tane vuruşu var. Çok kötü vuruyor. Çok kötü vuruyor. Edgar'cığım. Öldüm öldüm öldüm. Edgar'la savaşıyor abi. Öldük ya. Çok az vuruyor ya. Tamam. Godzilla. Ne alalım? Colette alalım.
Don't touch my scrapbook! I see you!
Tamam. Tamam, şimdi girelim. Bu ne ya? Bu ne ya? Bunun ismini yorumlara yazın. Ha bu GIF miydi ya? Bunun ismi neydi ya? La ule arkadaş. Arkadaşım nereye gitti? Ben nereye gittim? Hadi hadi hadi. İki kişi kaldı. Arkadaşımla vs oğlar. Çok kötü. Frank ya çok kötü ya. En çok hasarı arkadaşım vermiş.
I see you!
Şimdi kupayı koru oynayalım. Kupayı koru. Hileli fişek var. Ömer 98 var.
I'm gonna chase you, and I'm gonna find. I just want to
Bak oğlum, o bizim kupamız.
find you every time.
O bizim kupamız. Sizi hayırdır.
My favorite brawler!
Canım azalıyor. Şimdi sen bir kupayı. Şimdi bitirdim. Gel gel bir gel. Öldüm. Ya adamlar bizim ağzımıza sıçıyor ya. Ya ölsene artık.
Going in my scrap.
Böyle öldürürler adamı. Bırak bırak. Kupa bizimdi. Kupa bende, kupa bende. Öldük.
The mark?
Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Find you.
Hiper şarj. Ama hiç kimseyi öldüremedim. En çok hasarı ben vereceğim.
See you!
Bak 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 bak. Edgar'cık 608 canlı 3000 canlı adama meydan okuyor.
You! I'm gonna find
Al sana.
Aga adam ne açıyor ya? Ya onlar kazanacak ya. Eyvah kaybettik. Ya. Öf ya.
So many cool brawlers.
Tamam. Bir dakika orada. Bu neydi? Yeni ne ya? Yeni savaşçı.
You see me rolling? You waiting.
Tank. Bunu açalım.
You see me rolling? You waiting.
Başka ne açabiliriz? Ya da bir şuna bakalım. Arkadaşlar bu arada oyunun başka bir hilesi daha var. Buna basınca böyle yapınca tekrar deneye basıyorsunuz. Sonra bakın o tamam seviyede bak.
You can't get away ever.
Bak şimdi bak. Az önceki nerede şimdi? Az önce aldığımız. Bakın bu bile az önce şey gösteriyor. Bak bu. Bak son seviyede. Gördün mü? Evet.
My dragon brings all the flames to the fight.
29'a satın alalım.
You see me rolling? You waiting.
Şunu seç. Kupayı koru oynamayalım. Robot işgali oynayalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
20 in hand, dragon at my command.
Birinci dalga gelsin bakalım.
Dive bomb!
Kimse. Abi çok çok kötü oluyor. Aa. Aa.
Whoa, that was primal.
Bir dakika. Şey bayağı çöktü. Ha tamam şimdi daha iyi.
Medieval mosh pit mayhem!
Şu çalıya saklanacağım.
The Ace of Blades!
Geliyor. Tamam halledildi o. Oradan geliyor küçük robot. Bizim için küçük robot. Oğlum bana bak. Sen hayırdır? Vaa, öl bakalım. Tamam öldü. Gitti.
Whoa, that was primal.
Up to 11.
Hadi bakın. Geliyor.
That's nice.
Ama bu hile. Ya bu da gel. Öldürecek şimdi bir. Dermişim. Bu hayat bana yetermiş.
Dice.
Öldü. Ölmüş kedi. Siz hayırdır lan? Aga bu çok kötü vuruyor ya. Bak şimdi şuna sağlayacağım.
Oh, easy, knucklehead.
Vaa! Aa! Biz kazandık. Ben en çok iyileşmişim. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere diliyorum. Bye bye. Arkadaşlarım.